Günaydın Pembe.
Kız günaydın Hanife. Kız kutsal koca avcısı, hayırdır? Sabahından kargalar kahvaltısını yapmadan ne geldi kız kapıma?
Pembe, elimde çok şugar, çok zengin bir baro var. elli yaşında. Evlenecek kadın arar kendisine. E bir karı bulmam lazım.
Dersin. Kalk oradan. Gel bakayım yanıma. Ne kadar zengindir bu baro? Mal beyanında bulun bakayım.
Sana şöyle söyleyeyim Pembeciğim. Bill Gates'in aylık kazancını bu baro garsona bahşiş diye verir.
Hı. Ne dersin be? Kız o kadar mı zengindir? Anam vallahi heyecan bastı, parayı du du duyunca terlemeye başladım.
Senin anladığın dilden konuşacağım Pembe. Baro öyle çok para kazanır ki bir günlük kazancıyla tam yüz on sekiz ton çekirdek satın alırsın. Düşün artık. Yuh.
Sen hiç boşuna karı arama. Çünkü aranan karı bulundu. Bu baroyla bizzat ben kendi pembe bizzat evleneceğim gerçekten.
Hayda, parayı görünce hemen sapıttı.
Ya sen olmazsın Pembe. Çünkü bu baro evlenmek için eline erkek eli değmemiş kız olan kız bakire arar.
Şiştin mi?
Kız ondan kolay ne var? Kendimi ben bakire diye yuttururum. Kız son on beş yıldır zaten arayıp hayatı yaşarım. Bakirede ne farkım var?
Tövbe tövbe, delirdi, delirdi.
Dizi kendine gel. Büyücü çocuklarım var. Baro senin bakire olduğuna inanır mı hiç?
Gudik haklı be Pembe. Olmayacak duayı abi deme istersen.
Kız çocukları benden olmadığını derim. Ablamın çocuklarıdır derim. Ablam ölünce çocuklarına ben bakıyorum derim. Ayaküstü eli palavra derim. Sen yeter ki anam bu baroyu kap bana getir.
Olmaz öyle şey. Ölürüm de evlenmenize müsaade etmem.
Baronun bir de dul ablası var. Onu da sana ayarlarız Kadir dede.
Allah ciddi mi be? Ne durursun o zaman be? Koş hemen söyle gelsinler. Hadi koş.
Tamam tamam.
Karı lafını duyunca macuncu fırıldağı gibi nasıl yüz seksen derece dönersin ha? Ayşe, koş kızım Sultan ablanı çağır. Anam kriz masası kurdu. Çok önemli konularda fevkaladenin fevkinin fevkinde çarpıcı açıklamalarda bulunacak de.
Hemen anne. Sultan abla, anam çağırıyor.
Ne oldu kız Ayşe? Gene niye çağırıyor anam?
Çarpıcı açıklamalar yapacağım dedi.
İş, ben şu anama bakıp geleyim kısmet ana. Papatya sana emanet, acıkırsa mamasını yedirirsin he?
Tamam kızım, anana selam söyle.
Söylerim. Hadi yürü kız.
Ya kız ana, ayırdın sen niye topladın bizi buraya şimdi?
Canlarım. Ee, şimdi sizinle çok önemli bir mevzu hakkında konuşmam lazımdır.
Neymiş bu önemli konuşma kız ana? Vallahi çok merak ederim.
Ana değil kızım, ana değil. Teyze diyeceksin. Çünkü ben bugün sizin ananız değil teyzenizim.
Ne saçmalarsın kız ana? Ne demek bugün teyzenize?
Geç sen şuraya, geç şuraya.
Apşu!
Geç. Çok yaşa.
Sen de gör teyzem.
Basbayağı bildiğiniz teyze.
Çok güzel. Yarın da amcamız mı olacaksın? Öbürsü gün görümcemiz. Ondan sonraki günde eniştemiz mi olacaksın hayırlısıyla? Sorma sayıp ne içtin sen sabah sabah?
Anneyle maytap geçilmez. Ayıp oluyor.
Hani teyzemdin?
Kızım, teyzeyle hiç maytap geçilmez.
Ya kız ana, nereden çıktı bu teyze zırvalığı be? Kafana saksı falan mı düştü senin?
Kızım öyle deme. Karun kadar zengin bir baro vardır. Onunla evlenebilmem için ah, hepinizin teyzesi olmam gerekiyor.
Hı. Niye? Baro sadece teyzelerle mi evlenir?
Bak hala maytap geçiyor. Kızım, bu baro, bu baro evlenecek bir kız olan kız karı arıyormuş.
Ee?
E'si, ananız olduğumu dersem herif kız olan kız olduğuma inanmaz. E ne olacak bu durum karşısında? Mecburen teyzeniz olacak.
Hah? Ne diyorsun sen be? Kız ana sen keçileri mi kaçırdın? Kendini baroya bakire diye mi tanıtacaksın?
Kız öyle deme. Çok parası var. Mecburum bunu böyle yapmaya.
Teyzem, çok affedersin ama sen daha geçen hafta Yunus'u severim diye Beter Ali'yi reddetmedin mi? He? Reddetmedin mi? Niye evlenirsin bu barayla şimdi?
Hmm.
Anam ben gene severim Yunus'u. Bu baronun parasını alırım, sonra onu boşarım. Tamam mı canlarım?
Tamam anne.
Dilini eşek arıları soksun kız. Tüh! Ne anası? Teyze diyeceksin. Ne diyeceksin?
Teyze diyeceğim anne.
Bak hala ana diyor. Anne yok kızım, teyze teyze.
İnşallah ben de Ayşe gibi karıştırmam da dilim sürçmez. Bir çuvalıcıyı berbat etmek istemem yani.
Allah'ın yarım akıllısı. Sen zaten bana teyze demiyor musun? Niye dilin sürçüyor?
Hı.
O da doğru ya. <laughs>
Ay beyinsiz kız bu. Vallahi ha, vallahi beyinsiz ha. Bak böyle bön bön. Ne diyorduk şimdi hep beraber?
Teyze.
Teyze.
Teyzem benim.
Ha teyze.
<laughs> Hiçbir şey değişmedi bende.
Budur.
<laughs>
Ne?
Aa, aa, aa.
Sen ne dersin şahanem ya?
Yani şimdi pembe karısı kendini kız olan kız diye mi
Aynen canım.
Akıl var, mantık var be Sultan.
Aa,
İki tane çocuk doğurmuş bir kadın nasıl kız olan kız olur?
ay hakikaten be.
Ya işte o sebepten bizi ablasının çocukları olarak tanıtacak herife.
Aa.
Kendisi anasından doğduğu gibi fabrika ayarlarıyla duruyor olacak.
Daha neler? Yapar mı kızım Pembe bunu?
Oo.
Sen ne dersin be ana be? Pembe para için anasını boyar babasına satar. Ha.
Neyse ben bir koşu gideyim anama bakayım. Bebek size emanet. Hadi.
Merak etme. Hadi kolay gelsin.
<laughs> Kız Pembe. Ben senin bu tezgahını bozmazsam anam bana da menekşe demesinler. Hı?
Nasıl kız?
Hmm, lan baba, nasılım canım? Böyle evde kalmış kız kurularına benzedim mi?
Kenarına benzedin.
Kabahat seni adam yerine koyup soru soran da be. Kız Ayşe, koş kızım kapıya bak, geldiler galiba.
Tamam anne.
Anne değil, teyze diyeceksin. Anam tezgahımı bozacak bu kız vallahi benim. Anam raporum da tamamdır. A geliyorlar galiba. Anam geliyorlar.
Buyurun.
Ha, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba Pembe Hanım.
Ee, bir saniyenizi rica edeceğim beyefendi. Kusura bakmayın. Bugüne kadar elime namahrem erkek eli değmedi. Nikahsız eli ve erkek eli değmez.
Öyle mi? Maşallah, maşallah. <laughs> Tam hayallerimdeki kadın abla.
Hah, buyurun buyurun, oturun. Alayım canım şunu.
Aa, aa kızım, aa, ay, yeğenim.
Ha.
Anam içeriye sinek girmiş. Allah korusun ya erkek sinekse?
Ha, hemen icabına bakarım teyze.
Ee, şey anam, ayıptır övünmesi. Da bugüne kadar tenime erkek sinek değmedi. O yüzden dikkat ediyorum.
Maşallah, maşallah.
Sultan, yeğenim. Hı. Bak, e, sinek uçuyor, uçuyor. Git, gidiyor duvardaki bekaret raporumun üstüne konuyor. Dikkat et buna.
Tamam.
Bekaret raporu mu?
Evet. Benim anlı şanlı bekaret raporumdur. Doktorlarımız tarafından verildi. Basbakireyim elhamdülillah.
Maşallah, maşallah. Abla gir artık lafa.
Hmm.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Sizi kendime isterim Mücella Hanım.
Dede, önce teyzemin izdivacı olsun, sonra senin izdivacına bakarız.
Pembe Hanım, cüretimi bağışlayın. Fakat tam aradığım gibi bir hanımsınız. İzdivaç teklifimi kabul ederseniz beni çok bahtiyar edersiniz.
Yapmayın. Ben bir erkekle bu mevzuları konuşamam, utanırım. Anam bakın yanaklarım kızardı değil mi?
Ay, evet tabii.
Çok affedersiniz. Heyecanımı bağışlayın ama bayıldım size Pembe Hanım. Derhal evlenelim. En az üç çocuk yapalım.
Anam biz mi yapacağız çocukları? Aa, leylekler getirmeyecekler mi? Ben leylekler getiriyor zannediyordu.
Abla, bu kadın çok saf, çok temiz ya. Baksana, çocukları leyleklerin getirdiğine inanıyor. Ne yap yap al bu kadını bana.
Efendim, ne diyorsunuz bir izdivaca inşallah?
Allah diyorum.
Ee, babam münasip görürse olur inşallah.
Münasiptir efendim, münasiptir. Mücella Hanım'ı kırabilir miyim? Mücella! Allah! Allah! Mücella!
O zaman hayırlı uğurlu olsun inşallah. En kısa zamanda düğünü yapalım.
İnşallah, inşallah olsun.
En kısa zamanda düğünümüzü yapalım Pembe Hanım.
Hmm, utandırıyorsunuz babası kapayınız. İ, i, İffetli bir kız olan kızım ben. Hmm. Alışık değilim bu mevzulara. Kulaklarım kızarıyor.
Tabii yapmayın.
Gel hala gel gel.
Pembe zillisi. Kendini bu herife kız olan kız bakire diye kız doğru mu?
Ay güleyim bari. Pembe abla bakireyse ben de sirkeci arabalı feribotuyum ha.
Komşularınız neler söylüyor Pembe Hanım?
Canımın içi, inanmayınız onlara. Vallahi bakireyim. Anamdan doğduğum gibi fabrika ayarlarında duruyorum. Vallahi kimse elini elime değdirmedi.
Değdirmedi.
Çok yalan gördüm de bu kadar kuyruksunu ilk defa görüyorum ha. Bakireymiş.
Ay bizim makarna süzgeci bile Pembe abladan daha bakiredir ha.
Anam siz onlara kulak asmayınız. İffetimi, asaletimi çekemedikleri için bana iftira ediyorlar. Utanmasalar evlendi de boşandı diyecekler benim için değil mi kız?
Tövbe, Tövbe.
Aa, aa, öyle değil mi be?
Evlenip boşanmadı mı Pembe?
Hem de iki kere.
Anam gördünüz değil mi? Dediğim çıktı. Bunların maksadı beni sizi gözünüzde küçültmek. Utanmasalar yeğenim Sultan'la küçük Ayşe'yi, pem pembeyi yani şeyi kızım diyecekler bir de. Derler bunlar. Vallahi derler bunlar.
Öyle zaten.
Sen doğurmadın mı onları ha?
İşte gördünüz. Dediklerim bir bir çıkıyor. Bu sahte romanlara rağmen ben iffetimi ve bekaretimi koru, korumuş bir insanım değil mi kız?
Ya, Tabii teyzeciğim.
Yalancı.
Aa, ay sahtekar.
Size inancım tam Pembe Hanım. Hiç meraklanmayın. Derhal düğünümüzü yapıp sizi bu iftiracılardan kurtaracağım.
Tabii tabii. Sağ olun beyefendi.
Sağ olun.
Gidelim abla.
Allah belanızı versin. Avcunuzu yaladınız mı sahte romanlar? Ha? Bir taraflarınızı yırtsanız daha bu nikahı bozamayacaksınız.
Sahtekar kadın ne olacak?
Ceviz içi bakla, ırsında çatla.
Ben. Aa.
Ula ben bu adamla evlenip villaya gelin gideceğim. Ama isterseniz sizi de yanıma aldırırım ha. Villanın köpek kulübesi boşmuş anam, oraya aldırırım.
tabii, tabii, tabii.
Ay yapma.
Bak ala.
Ne kız sen bize köpek mi dersin kız? Ay yerim vallahi seni kız. Yerim.
Gel lan buraya gel.
Aman, aman, aman.